Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün 12 Şubat 2022 Cumartesi Adana at yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Saat 15.30'da İstanbul videosu yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız o videoya kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ayrıca 15.30'daki İstanbul programında çekilişi yapacağım. 50 liralık kupon önce oynayacağım. Sonrasında çekiliş yapacağım. Ve o kişiler ortak olmuş olacak. İki kişi şanslı olacak. Bakalım zevk alacak mıyız? Keyif alacak mıyız bu etkinlikten? Düne gelecek olursak sadece Antalya paylaşmıştım. Antalya'da da tam istediğimiz gibi olmadığını söyleyebilirim. Yani çok başarılı addedemem. Ama Agustin belki yardımcı olmuştur. Son Başak birinci at vesaire. Fena değil, çok kötü değil, çok da iyi değil. Daha çok kafama takılan atların kazandığı bir program oldu. Yani kurguda bir başarısız bir kurgu olduğunu söyleyebilirim. Bakalım Adana'da nasıl bir şablon oluşturacağız. Çok zorlu bir program var. Tuttuğunuz atları mutlaka eklemeyi ihmal etmeyin. Ben mümkün mertebe tuttuğum atları yazmaya çalışacağım. Özellikle ilk koşu çok zorlu bir koşuyla başlıyor ilk ayak. Ben yine de biraz küçültmek adına korktuğum isimlerden birkaçını yazamayacağım ama yine de mümkün mertebe tuttuğunuz atlar varsa bu koşuda özellikle yazın. İlk ayaklar zaten zor başladığını söylemiştim. Ben belli başlı son dönemde forma artan isimler arasında geçmesini bekliyorum ve umuyorum diyeyim. İlk şansı 5 numaralı Engerek'e vereceğim. Özellikle son iki koşusunda kazanırken gerçekten çok etkili yarışlar yaptı. Kısa mesafede güzel yarışlar bitirdi ve gerçekten güçlü bir görünüme sahipti. Çalışmasını da beğendim bu ismi. 5 numaralı Engerek bir Kaysberg temsilcisi olması dolayısıyla da koşunun bence ilk şanslı atı, fiziksel bir üstünlüğü olduğunu düşündüğüm bir isim. 6 numaralı Malya Güzeli son kazandığı yarışı çok beğenmiştim. Ama 95 günlük bir ara var. Soru işareti bu ama çalışmasında güzel bir görüntü ortaya koydu. Ben grup içerisinde biraz kaliteli gördüğüm için bir özgün an temsilcisi zaten. O yüzden etkili bir yarış beklediğim isimler arasında. 8 numaralı Melike Nur son iki koşudur bir tutukluğu var. Ama bu onun kalitesini düşürmez. Son dönemdeki performansının ben çok fazla gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum. Üzerinde Müslüm Çelik'i gördüğüm için de biraz rahatladım. Yani daha iyi koşacağına ikna oldum. Çalışmasında da akıcı gözüküyordu. Yani herhangi bir problem görmedim. O yüzden de bu koşuda etkili koşabilir 8 numaralı Melike Nur. 3 numaralı Tatlı Üçer çalışmasında özellikle en beğendiğim isim olduğunu söyleyebilirim. Çok akışlı ve güçlü, sağlıklı gözüküyordu. Aynı zamanda tam bir kısa mesafe atı bana göre. Uzun da hiç gitmez ama kısa mesafede etkili yarışlar beklediğim bir isim ki bugün mesafe bence lehine. 3 numaralı Tatlı Üçer etkili bir yarış yapar diye düşünüyorum. Son olarak da 9 numaralı bu son koşusundaki 5. ve 6.lıkları kötü değildi. Yani özellikle bir önceki koşusundaki 5. ile girişini çok beğenmiştim. Rahat bir şekilde girmişti. Hafifleyen kilosuyla ben etkili bir sprint bekliyorum sonlarda. Rakiplerine göre kilo avantajını iyi bir şekilde değerlendirebilir diye düşünüyorum. 5 safkanla geçmeye çalışacağım. Tuttuğunuz atlar varsa mutlaka ekleyin. Zor bir koşu olduğunu söylemem lazım zaten. İlk koşular genelde sürprizle bitiyor.
İkinci ayağa geldiğimizde iki isim arasında geçmesini beklediğim mücadele sınıf olarak rakiplerinden bir hayli farklı gördüm. 1 numaralı Sarraf Baba ilk şansı vereceğim. Son koşudaki ikinciliği, ondan önceki performansları sürekli yakın ara. Çok başarılı yarışlar yapıyor. Çok kaliteli bir isim zaten. Çok zor gruplarda mücadele ediyor. Bir kilo dezavantajı olsa da bence kalitesiyle bunun üstesinden gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Biraz kalite anlamında farklı olduğunu düşünüyorum. 2 numaralı Şenatik'te tek rakibi olmasını bekliyorum Ahmet Çelik'le. O da son iki yarışta gerçekten sınıf değiştirdi diyebilirim. İkinciliği çok başarılıydı. Kazanmış kadar başarılı. Potada kaybedilmiş bir yarış. Son koşudaki üçüncülüğü de hiç fena değil. Zorlu rakipler arasındaydı. Yani buradaki gruba göre zorlu bir gruptaydı. Ahmet Çelik'i görüyoruz. Ben bu iki isim arasındaki mücadelenin birinciyi belirleyeceğini düşünüyorum. Diğer isimlerde öyle sivrilen bir isim göremedim. Üçüncü ayağa geldiğimizde ise yine çok zorlu bir mücadele. Artık buradan sonra birazcık kalabalıklaştıracağım tekim haricinde. İlk şansı yani bu koşuda hani performans doğru düzgün yok. Yani çok fazla analiz yapılabilecek bir şey yok açıkçası. Yani burada en kötü gözüken at bile kazanırsa çok şaşırmam. Çünkü çok düşük performanstaki isimlerin, özellikle son dönemde diyeyim en azından, çok düşük performans gösteren isimlerin mücadelesi olacak. 3 numaralı Ihlamur Çiçeği. Bir de koşu uzun mesafe şartlı iki dişi. Gerçekten yani sonun gelmeyeceği bir yarış gibi gözüküyor. Yani kim bitirebilir onu bile tahmin etmek zor. 3 numaralı Ihlamur Çiçeği tabii son koşusunu kazanarak belli bir form yakaladığını gösterdi. Fena da kazanmadı ama çok dereceli değildi. Uzun mesafe gidip gitmeyeceği soru işareti. Ama tabii son performans kazandığı için 3 numaralı Ihlamur Çiçeği ilk şansa sahip. 6 numaralı Tez Gel Gülüm. Bu ismin özellikle 5.liğini çok beğendim. Dışarıdan çok güçlü ataklar yaptı ve uzun mesafe gidebileceğini bana hissettiren bu koşuda belki de tek isim olabilir. 6 numaralı Tezgel Gülüm çalışmasına da beğendim. O yüzden etkili bir atak yapabilir sonlarda. 7 numaralı Kızım Serpil iki koşu önce kazanırken güzel bir görüntü ortaya koymuştu. Ama son iki yarıştır sahada yok. Yani başarılı performans ortaya koymuyor. Çalışması da fena değil. O yüzden 7 numaralı Kızım Serpil çok uygun grupta eşit rakiplere karşı şanslı olacaktır. 5 numaralı Uçarlım Kız son dördüncülüğüyle belli bir performans gösterdi en azından deyip onu da dördüncü sıradan şans vereceğim. 1 numaralı Derin Nefes çalışmasındaki fiziksel durumunu beğendim en azından. Zaten çok ağır bir pistte çalıştığı için çok çalışmasının başarılığının sınırını çok bilmiyorum ama fiziksel anlamda çok iyi gözüküyordu. Yani buradaki rakiplerden sanki böyle daha iri, daha kaslı, daha güçlü gözüken bir isim gibi gördüm. 1 numaralı Derin Nefes'in koşusunu merakla bekliyorum. Son olarak da 4 numaralı Kırsal'da hem bir eküri avantajı var hem de daha önceki yarışlarında fena performans ortaya koymadı. Yine bu koşuda mümkün mertebe kapatmayı. Evin Hanım ve Urfa Ateşi, zaten Urfa Ateşi eküri. Evin Hanım'ın da hani aksiyon olarak hiç beğenmediğim bir isim, yani kazanabilecek bir potansiyelde görmediğim bir isim olduğu için yazmıyorum. Geri kalan hepsini yazarak mümkün mertebe bu koşu geçmemiz gerekiyor.
Dördüncü ayağa geldiğimizde Arya Liva ve Asrın Pehlivan arasında geçecek bir mücadele gibi gözüküyor. Arya Liva'nın çimci bir isim olduğunu yani son koşusunda biraz ikna olduğum için her ne kadar aradan sonra da yapmış olsa ben biraz yani çimi çok ağır bastığını düşünüyorum açıkçası Arya Liva'nın ve bir dişi olduğu için de bir numaralı Asrın Pehlivan'ı çok zor gruplarda yani arka arka kazandıktan sonra son koşusunda hani Oğuz Boylu bu mesafede geçti. Sonraki koşusunda da geçildi at Oğuz Boylu. Yani şu anda belki de en iyi Arap atına geçildi. Ben 3 numaralı, 1 numaralı Asrın Pehlivan'ı son dönem performansıyla gerçekten çok etkili yarışlar yapıyor. Ben yine yarın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Ve günün bankosu olarak önereceğim ki önde bir tempo artışı da yaşanabilir gibi görüyorum. Oğlum Serkan, işte Mahsun Kral falan. Önlerde bir tempo istediği yere gelir. Bir numaralı Asrın Pehlivan'ı ben bu mesafede bayağı bir güçlü görüyorum ki bir önceki koşusunda Oğuz Boylu rakip önerdiğim isimdi ki çok da uzak ara öyle gelmedi. Bu koşuda bu rakiplerine geçmesi lazım diye düşünüyorum ve banko olarak önereceğim bir numaralı Aslan Pehlivan'ı. Bir sonraki ayağa geldiğimizde de öncelikle 3 isim önereceğim. Burada önde yüksek bir tempo olabilir. Blackbeard, Dede Sabri, Carignan, yani önde bayağı bir tempo olacak gibi gözüküyor. Geriden gelen isimleri daha şanslı gördüğümü söylemem lazım. Bunlardan fiziksel anlamda gerçekten çok beğendim. Son koşusunda kazanırken de yine güçlü ataklar yapan, fiziksel anlamda benim için yani 4 dörtlüğe yakın bir fiziğe sahip olan 5 numarada Ennabi yine Müslüm Çelik'le etkili bir yarış yapabilir diyorum. Çalışmasında da çok beğendim 5 numaralı Ennabi'yi. Güçlü ataklar yaparak koşuyu kazanabilir. 6 numaralı Provider yine çalışmasında inanılmaz beğendiğim isimlerden bir tanesi. Son koşusunda o kadar önü kapandı. Neredeyse düşecek seviyeye gelip oradan çıkıp kazanmıştı. Yine etkili bir şekilde sprint atabilir ki çalışmasına yine çok beğendiğim bir isim oldu. Etkili bir yarış bekliyorum. 4 numaralı Dede Sabri öne çabuk çıkmazsa, umarım çıkmaz. Biz zaten Fly By Me'nin anne kardeşi. Baba Victor Gallop, üzerinde Ahmet Çelik var. Arasına rağmen çalışmasına fena gözükmüyordu. Biraz sanki kondisyon anlamında biraz eksikleri var gibiydi çalışmasında. O yüzden 3. sırada şans veriyorum. Yoksa bence kalite anlamında rakiplerin üzerinde bir isim. Ama yazmadan da olmaz tabi. 4 numaralı Dede Sabri eğer günündeyse zaten kazanır ama biraz sanki kondisyon eksiği gördüğüm gibi. O yüzden 3. sıradan ona şans vereceğim. Küçük kuponlar yeterli olabilir ama bence devam edeceğim. 1 numaralı Grey Runner temponun artacağı için etkili bir sprint yapabilir zaten. Tecrübeli ve kaliteli bir isim o da. 1 numaralı Grey Runner'dan bir anda etkili sprint gelebiliyor. Çok iyi rakipleri de geçtiğini gördük iki koşu önce. Son olarak da 3 numarada Blackbeard her ne kadar önde temponun artacağını düşünsem de kalite anlamında belli bir seviyede ve sürekli sonlara kadar iyi gelen bir isim, yine etkili bir koşu yapabilir. 3 numarada Blackbeard, bu şekilde bu koşuyu geçmeye çalışacağım. Son koşuya geldiğimizde bence zorlu bir meydan olacak. Birkaç tay ön plana çıkıyor ama ben burayı kapatmaya yakın yani Kazanma şansı olan neredeyse bütün safkanları yazdım diyebilirim. 9 numaralı Mahreşal. Mahreşal. Herhalde Mareşal'den esinlenerek yazılmış bir isim. Kaliteli bir isim. Son koşudaki üçüncülüğü çok başarılı, zorlu bir yarışta. 172 günlük bir araya rağmen ben çalışmasını son derece beğendim. Üzerinde de Halis Karataş var. Kalite anlamında Anne Miss Friski'nin başarılı yarışları olmuştu. Başarılı bir kısraktı. Orijinal olarak her şeyi karşılıyor. Çalışmasındaki fiziksel görüntüsü gayet sağlıklı. Fena değil. O yüzden 9 numaralı Mahreşal ilk şansa sahip. En ciddi rakip 11 numaralı Snellman. Snellman son yani hep ikinci kalıyor. Çok başarılı bir isim. Çok güzel bir hem pedigriye sahip hem BHK'ye sahip. Yarışları çok iyi, başarılı performans ortaya koyuyor. Bir şanssızlık mıdır diyelim. Bir şekilde kazanamıyor ama 11 numaralı Snellman yine koşunun favorileri arasında olmayı hak ediyor. 10 numaralı Onkel Paşa iki yarışı da kazanmış kadar başarılı diyebiliriz. Provider bir anda geldi geçti ama ilk yarışındaki sprinti de çok başarılıydı. Ben biraz mesafe istediğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir hani geçildiğini düşünüyorum. Biraz daha mesafe olsa sanki daha iyi yarışlar yapabilir ve bekleme yarışı yaparsa daha iyi bir yarış yapar gibime geliyor. Son koşusunda biraz önlere çabuk çıktığını düşündüğüm için kaybettiğini düşünüyorum açıkçası. Biraz daha sabırlı olsa koşuyu kazanabilirdi. Onkel Paşa bugün daha etkili bir yarış koşabilir. 4 numaralı Çetinel çalışmasında Carignan'ı geçme başarısını gösterdi ki hani tutarak geldi, sonlarda bir hamle yapıp hani Carignan bir önceki koşuda yani koşacak ve güçlü rakiplere karşı koşan bir ismi rahat geçiyorsunuz. Bir maiden atısınız. Babaya baktığımda Mendip, Kısrak Baba Royal Ajar tam bir kum pist pedigrisi ve çalışmasında da iyi görüntüsüyle de ben etkili bir yarış koşabilir diyorum. 3 numaralı Cavaleiro son koşudaki sprinti çok göz doldurdu. Tam bu mesafenin atı gibi duruyor. Ahmet Çelik'le yine etkili bir yarış gelebilir ki sonlarda etkili ataklar yapacaktır. 2 numaralı Budulav çalışmasına beğendiğim bir isim. Son koşudaki üçüncülüğü 119 gün önce hiç fena değil. Kum pistte başarılıydı. Mehmet Akyavuz'la etkili yarış gelebilir. 5 numaralı Deniz Kralı her ne kadar mesafe istediğini düşünsem de bu koşuda da şanslı olacaktır. Formunda bir isim. Çalışmasında da fena değildi. Son olarak 7 numaralı Kara Akrep kafama takıldığı için yazdım. Yani koşuyu tamamen kapatmak adına yazdığım bir isim. Bana göre biraz mesafe istiyor gibi ama yani geç gelişecek bir at gibi gözüküyor. Ama son koşudaki ikinciliği belli bir seviyede olduğunu gösteriyor. Bu şekilde Adana tahminim sona eriyor. İstanbul tahmini 15.30'da yayında olacak. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız bu videoyu kolay bir şekilde erişebilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak da kanalıma destek olabilirsiniz. İstanbul tahminlerimde çekilişte yapacağım. 15.30'da takipte kalın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.